Ne oldu, gelmedi mi Celal?
Yok. Gelmedi, bekliyoruz. İşi varmış.
Silah var.
Sarp! Silah var!
Müdürüm! İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ufak bir sıyrık.
İyisin, iyisin. Korkuttun beni.
Sen ne sandın beni be?
İyisin, iyisin.
Hadi kaldırmayacak mısın?
Gel tutun bana. Tutun bana. İyisin değil mi? Merak etme. Müdürüm! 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 Ölmeyeceksin, yaşayacaksın. Seni hastaneye götüreceğim. Ölmeyeceksin müdürüm. Duyuyor musun beni? Kapama gözlerini. Sakın. Bırakma kendini müdürüm, bırakma! Müdürüm yapma bunu bana ne olur. Müdürüm aç gözlerini, müdürüm aç! Müdürüm! Müdürüm! Müdürüm yapma bunu bana! Müdürüm! Gel müdürüm. Dayan. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun, kurtaracağım seni, merak etme. Ah be müdürüm, ah be! Keşke gelmeseydin de ne olacaksa bana olsaydı. Dinlemedim seni, affet beni.
Sarp.
Müdürüm. İyisin değil mi? Sık dişini, yetiştireceğim hastaneye.
Bırak şimdi bunları. Sarp. Dinle. Bak sana vasiyetimdir. Bu işin peşini sakın bırakma.
Bırakmam müdürüm, bırakmam. Sen yeter ki yaşa. Birlikte yapacağız bu işi. Duydun mu beni? Birlikte yapacağız.
Müdürüm! Müdürüm! Aa! Aa! Lan bir sen eksiktin lan. Çekil yoldan çekil. Hastaneye yetişiyoruz. Az kaldı müdürüm, az kaldı, dayan. Dayan. Ah be müdürüm, ne yaptım ben böyle, ne yaptım? Feda ettin kendini. Çabuk çabuk gelin, ağır yaralı var, çabuk. Müdürüm geldik. Tamam. Çabuk tut. Doktor bey vuruldu.
Hemen ameliyata alıyoruz. Elinizi çabuk tutun. Hadi, hadi.
Alo müdürüm. Ben Sarp Yılmaz. Yusuf Kaya'nın gizli soruşturmacısı.
Niye aradın beni?
Yusuf müdürüm vuruldu. Hastaneye acile getirdim.
Nasıl oldu bu iş?
Silahlı çatışma yaşandı.
Ayrıntıları sonra anlatırsın. Durumu nasıl?
İyi değil. Doktorlar şimdi ameliyata aldılar. Müdürüm ne olur bir şey yapın. Ne olur bir şey yapın müdürüm, ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Merak etme. Biz hemen harekete geçeceğiz. Seni gören duyan oldu mu? Deşifre oldun mu?
Yok yok ama hastaneye ben getirdim.
Kameralar falan diyorsun. O kısımları hallederiz. Sonraki işler. Git sen. Dön nereye döneceksen. Artık olay bizde.
Onu yaşatın müdürüm ne olur. Dua edelim yaşasın. Bir şey yapalım, ölmemeli.
Merak etme. Elimizden geleni yapacağız.
Leyla. Geliyorum.